Emekliye refah payı zammı belli oldu. dört A dört B dört C emeklisine yüzde yedi ila on arası ek zam yapılacak. on beş milyon emekli ilgilendiren son dakika haberi, emekliler için refah payı zammı belli oldu. S S K ve Bağ-kur emeklisine yüzde yedi ila on arası refah payı zammı geliyor. Emekliler yılbaşında yapılacak olan maaş zamlarını merakla takip ediyor. Yaklaşık on beş milyon emeklinin gözü kulağı Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan enflasyon verilerinde. Ancak buna ek olarak refah payı da önemli. Emekliye yılbaşında verilecek refah payına ilişkin yeni ipuçları ortaya çıktı. Milyonlarca emeklinin maaşına Ocak iki bin yirmi dörtte Cumhurbaşkanı kararıyla rekor refah payı eklenecek. Peki emekli Ocak'ta ne kadar refah payı zammı geliyor? Ocak iki bin yirmi dörtte S S K ve Bağ-kur emekli maaşlarına yapılacak zam oranları milyonlarca emeklinin gündeminden düşmüyor. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından şu ana kadar dört aylık enflasyon verisi açıklandı. Bu verilere göre de enflasyon farkı yüzde otuza kadar yükseldi. Hala açıklanması beklenen iki aylık veri bulunuyor. Bu iki aylık veri ile birlikte emekliye enflasyon farkı zammının yüzde otuz beşe kadar çıkacağı tahmin ediliyor. Fakat emeklilerin beklediği diğer bir zam oranı ise refah payı zammı. Emekli maaşlarına enflasyon farkı artı refah payı zammı yapılıyor. Peki Ocak iki bin yirmi dörtte refah payı zammı ne kadar olacak? Emekliye Ocak iki bin yirmi dört zaman ne kadar olacak? Emekli maaş alan milyonlarca vatandaş için yılbaşı zammı hesaplamaları devam ediyor. Ocak iki bin yirmi dörtte S S K ve Bağ-kur emeklisinin maaşlarına refah payı zammı ve enflasyon farkı zammı yapılacak. Al enflasyon farkı zammı yavaş yavaş netleşmeye başladı. Türkiye İstatistik Kurumu şu ana kadar dört aylık enflasyon verisini yayınladı. Bu verilere göre enflasyon farkı yüzde yirmi dokuzun üstünde çıktı. Geriye Kasım ve Aralık ayı enflasyon verileri kaldı. Market raflarından sigara fiyatları ne kadar? Şu anda birçok ürünün fiyatına Kasım zamları uygulandı. Bu durumda Ekim ve Kasım ayı enflasyon rakamlarının da yüksek çıkması ve emekliye verilecek enflasyon farkı zammının en az yüzde beş olması bekleniyor. Refah payı zammına ilişkin ilk bilgi geldi. Emekli maaşlarına refah payı zammına ilişkin yeni bilgiler de gelmeye devam ediyor. Son dakika haberine göre Ocak iki bin yirmi dörtte on altı milyona yakın emekli vatandaşın maaşlarına eklenecek refah payı zammı yüzde yedi ile on arasında olacak. Yani emekli maaşlarındaki artış toplamda yüzde kırk beş elli aralığına kadar yükselmiş olacak. En düşük emekli maaşı da yükselecek. sekiz milyona yakın vatandaşın faydalandığı en düşük emekli maaşı Temmuz ayında yapılan zamlardan neredeyse hiç etkilenmemişti. Çünkü maaş zamlı kök maaş üzerinden uygulanmıştır. Bu nedenle de en düşük emekli maaşında herhangi bir hareketlilik olmamıştı. Ancak Ocak ayında en düşük emekli maaşında da önemli bir artış olacak. Uzmanlara göre hükümet en düşük emekli maaşını seyyanen zam ile artırmayı ve beş haneye çıkarmayı planlıyor. Şu anda yedi bin beş yüz T L olan en düşük emekli maaşının en az üç bin T L'lik bir artışla on bir bin T L'ye çıkacağı konuşuluyor. Emekli Ocak iki bin yirmi dört zammı ne zaman belli olacak? Peki emekli Ocak iki bin yirmi dört zammı ne zaman açıklanacak, ne zaman belli olacak? Emekli maaşlarına yapılacak olan zam oranları Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak enflasyon verilerinin kesinleşmesiyle birlikte belli olacak. Enflasyon verilerinin de en erken dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde belli olacağı bilinmiyor. Aynı gün içinde refah payı zammına ilişkin bir açıklama da bekleniyor.